Birkaç tane daha alacağım.
Sigara bağımlılığı maalesef geçtiğimiz yüzyılın ve bu yüzyılın en önemli sağlık sorunudur. Neden en önemli sağlık sorunudur diyoruz? Çünkü çok büyük kitleleri temsil ediyor, çok büyük kitleleri rahatsız ediyor ve bir sürü hastalıklara neden oluyor. Mesela ülkemizde sigaradan dolayı erken ölen insan sayısı 100 binin üzerinde. Bu kadar büyük bir felaket yok. Mesela yaşadığımız deprem, koskoca asrın depreminde bile 50-53 bin insanımızı kaybettik ama sigaraya her yıl 100 bin üzerinde insanımızı kaybediyoruz. Ve maalesef bu işi çözmek için hükümetin aldığı önlemlere halk artık yavaş yavaş kendine özgü çözümler geliştirmeye başladı. Yok camlı yerlerdir, yok kapalı alanlardır, açık alanlardır, nargile evleridir gibi şeylerle yeniden gençlerimiz arasında ve toplumda sigara bağımlılığı yükselmeye başladı. Bunu mutlaka önüne geçmemiz lazım. Aksi takdirde kronik hastalıklarında önüne geçemeyiz. Aksi takdirde bir sürü şeyimizden sosyal güvenlik açığımız da oluşmaya devam eder. Çünkü sigara tedavileri, kanser tedavileri, KOAH tedavileri hepsi çok maliyetli tedaviler. Ve maalesef bizim ülkemiz sigara kullanımında hala ön sıralarda yer alıyor. Halbuki gelişmiş ülkelerde ise kullanımı düşüyor. Bizim de artık o trende yavaş yavaş düşmemiz lazım. Bunun için bir, bağımlı olmayanların bağımlı olmalarını engellemeye yönelik politikalara ağırlık vermemiz gerekiyor. İki, tedavi merkezlerini güçlendirmemiz gerekiyor. Zaten bu alanda hem 171 gibi bir kanalımız var. Onu aktif kullanmaları gerekiyor insanların. Hem sigara bıraktırma polikliniklerine aktif başvurmaları gerekiyor. Herkesi sigara bırakmaya davet ediyoruz, tedaviye davet ediyoruz.